Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile'de kadrolarımızı geliştirmeye, yükseltmeye devam ediyoruz. Bir dakika, bir uyarıyı vermeyi unuttum abi. Video başındaki uyarıyı. Bu videoda yoğun bir şekilde like istenmektedir arkadaşlar. Böyle bir uyarı geçeyim ben şu anda sizlere. Hemen bu videoya 1000 like yapalım arkadaşlar. Ve hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FC Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bu videoda oyuncu alımlarından ve paketleri açtıktan sonra çok güzel coins kasmalı şeyler olacak bu arada arkadaşlar. Plansız gelişti, o yüzden videonun bu kısmını ekliyorum. Videonun devamı da çok eğlenceli olacak ve bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi bakalım videoya devam edelim. Hesapları coşturuyoruz, coşturacağız. Çok güzel şeyler yapacağız, çok eğlenceli şeyler yapacağız. İlk olarak kaptanlar etkinliğimize bir gelelim. Kaptanlar etkinliğimizden hemen arkadaşlar şuradan bir tane 90 gen kahramanımızı alıyoruz. Daha etkinliğin birinci haftasından bedava ödülümüze bak ya, gerçekten inanılmaz. Ve arkadaşlar 90 gen Hierro ilk oyuncumuzu aldık arkadaşlar ve hemen kadromuza bir koyalım. Bugün kadromuzu coşturuyoruz. Herkes de bu videoya like atsın çünkü harbiden coşuyoruz yani. Şimdi Marquinhos gelsin buraya abi. Yerine tabii ki de Fernando Hierro'yu koyuyoruz arkadaşlar. Ve bakalım ne durumda şu anda. Hala 92 gen. Sıkıntı yok. Böyle kalsın abi. Ve şimdi arkadaşlar kaptanlara bir daha geliyoruz. Bu arada çok dev oyuncular alacağız. Daha yüksek reytinglileri de alacağız. Bir de bu maçı da şu anda oynayabilir durumdayız ve bedava 1000 cevher gayet güzel abi. Şimdi arkadaşlar buradan geliyoruz kaptanlar biletine ve evet arkadaşlar Dudek var. Bir tane daha Dudek var ve 80-94 arası oyuncu var arkadaşlar. Ben önce bir 75-84 arasını açıyorum. Hemen hızlıca açıyorum. Oho, bayağı iyi. 84 çıktı. Şimdi bir de tümünü topla diyoruz. Haydi bakalım buradan da 90 gelsin. Yok abi, buradan daha da düşük gelecek herhalde. Buradan 81 geldi. Gerçekten inanılmaz. 700 cevherimizi de aldık. Dudeklerimizi de aldık. Gayet güzel ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Ben gayet memnunum. Kaptanlar biletindeki işimiz bu hesapta bitti. O zaman hemen diğer hesapta da arkadaşlar kadromuz 91 gen ve bu şekilde. Şu an görmüş olduğunuz şekilde ve buraya da bir düzenleme yapacağız. Hemen arkadaşlar kaptanlara geliyoruz o zaman. Ve tekrardan buradan arkadaşlar Hierro'yu alacağız. Kadromuza koyacağız. Ve daha durmayacağız arkadaşlar. Daha durmayacağız. Daha devam edeceğiz. Hierro görmüş olduğunuz gibi geldi. Ve kaptanlar biletimize de geliyoruz aynı zamanda. Buradan da direkt tümünü topla diyeceğim. Herhangi bir yol veya herhangi bir yüksek reytingli oyuncu olur mu diye bir bakıyoruz. Burada logo var zaten. 850 cevher. Burada nasıl cevher daha fazla oldu? 84 Weigl ve 81 Dudek. Diğeri 80 herhalde. 75 ha, diğeri 75 çıkmış. Evet arkadaşlar bu şekilde oldu. 84'lük bir oyuncu daha çıkardık. Bu hesaba da bir 84 çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi o zaman sizlerle birlikte Hierro'yu da bu hesabın da kadrosuna koyalım hemen.
Gelelim Blanc yerine koyalım. Zaten Rüdiger'imiz 90 rating arkadaşlar. Blanc yerine de Hierro'yu yerleştireceğiz. Eklendiği zaman olarak aldığımızda niye? Aa, burada aşağılarda çıkacak çünkü. Lan nerede Hierro? Ben Hierro'yu çok daha... Evet, Hierro'yu daha önce aldık. Hierro'yu da buraya ekledik arkadaşlar. Ve şimdi durmuyoruz arkadaşlar. Durmuyoruz. Geliyoruz buraya. Ve Rivals'ımız var. Rivals'tan arkadaşlar herkes dedi ki sadece bir tane alabiliyoruz buradan oyuncu. Sadece bir tane dedi. Ben oyuna herhangi bir şekilde para yatırmadan bedavaya iki hesabıma da iki oyuncuyu da aldım arkadaşlar. Sadece coinslerimle kadro kurma görevlerini falan yaparak, onlar da kendi kastıklarım. Ve 92 genlik Zanetti geliyor arkadaşlar şu anda inanılmaz bir şekilde. Metin Oktay selamıyla birlikte Zanetti geldi arkadaşlar. 40 milyon da değeri var. Maldini'nin de mi 40 milyon değeri var arkadaşlar? Transfer etsek onun değeri şu anda gözükmüyor. Evet arkadaşlar, hemen Zanetti'yi alalım. Diğer hesapta Zanetti hazır mı değil mi bu arada bilmiyorum. Ama burada hazır olduğuna eminim. O zaman Zanetti'yi şuraya ben koydum. Ve takım hala mı 91 gen? Hala 91 gen ama buradaki yedek kulübesini boşaltırsak artık kalabiliyor. Sıkıntı yok. Şimdilik böyle kalsın arkadaşlar. Ya şu sağ kanata bir oyuncu bulabilsek aslında bu kadroyu gerçekten coşturacağız ama sağ kanat gerçekten yok arkadaşlar. Yani gerçekten hiçbir şekilde hiçbir yerde sağ kanatımız yok. Neyse şimdilik böyle kalsın arkadaşlar ve ben şu anda Zanetti ile Hierro'yu kadromuza aldım. Ve şimdi arkadaşlar hemen tekrardan oyuncularımıza geliyoruz. Diğer hesabımıza geliyoruz. Burada da aynı şekilde tabii ki de yapalım arkadaşlar. Yıldız biletlerimizi de açtık. Rivals'a geldik. Burası hazır mı bilmiyorum. Burası ne durumda? Burası 417 puan olmuş. Burası daha da hazır arkadaşlar. Yani buradan da bir tane Zanetti'yi alıyoruz ve artık şu kadrolara bir güzel düzen çekmemiz lazım arkadaşlar. Gen yükseltiyorsak gen yükseltelim. Oyuncu satıyorsak oyuncu satabiliyorsak oyuncu satalım ama bir şeyler yapalım. Zanetti de buraya geldi. Bu hesabın da reytingi herhalde aynı kaldı ama hiçbir yükseltme yapmıyoruz abi. Bir de bak Zidane yanlış yerde oynuyor. Şu Arnold'u satıp coinsleriyle bir şeyler yapabilmemiz lazım. Ama Arnold'u da satamıyoruz arkadaşlar. Bakın fiyatı bu şekilde ve asla gitmiyor. Şunları bir şekilde ayarlamamız lazım bizim. Bakalım nasıl yapabileceğiz, nasıl olacak bu işler bilmiyorum ama duruma göre bir ayar çekmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar bakın derece yükselt dediğimde bu hesapta 4 tane Mascherano var. Ama yani 4 tane Mascherano'nun yanında arkadaşlar 4, 8, 12, 16, 20, 23 tane Dudek var. Herhangi bir oyuncuyu direkt rahatlıkla 5 rating yükseltebiliyoruz ve daha da fazlasına götürebiliyoruz. Diğer hesabımızda da aynı şekilde Mascherano'lar fazla bu hesapta da. Bakın arkadaşlar.
Burada da 8 tane Mascherano var. Yani 4 rating falan yükseltebiliyoruz bir oyuncuyu. 3 tanesiyle 3 yükseltsek zaten yani gerçekten 4 rating yükseltiriz. 96 yaparız bir 92'lik oyuncu ya da 93'lüğü bir 99 bayağı bir yükseltebiliriz. Onları yapabiliriz ya da tek tek herkese birer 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 yükselterek kadroyu coşturabiliriz. Herkes 90 rating olunca. Ama şimdilik şu Vinicius Junior mesela satılabilecek mi? Satılabilirse 50 milyona satılabiliyormuş abi. Abi satsam mı? 50 milyon da çok ucuz <laughs> geldi şu an gözüme ya. Satılabiliyor. 50 milyon da çok ucuz geldi. Birazcık belki değeri artar ama ilk defa sonunda satılabiliyor arkadaşlar. Buna gerçekten çok sevindim. Ama Dudekler zaten artık çok arttı. Yani bu şekilde bir durumu var hesaplarımızın şu anda. O zaman arkadaşlar ben buraya Jack Grealish koyacağım. Tamam mı? Vinicius Junior'ı da elveda desek mi abi? Çok üzülür müyüm ben sonra ya? Vinicius Junior'ı ben seviyordum çünkü arkadaşlar. Yani bir elveda desek ne kadar üzülürüz acaba? Buraya bir şimdilik Dzeko'yu mu koysak? Bir şimdilik Dzeko'yu koyalım abi. Vinicius Junior'ı bir satsak bakalım nasıl oluyormuş arkadaşlar. Bir onu görelim. Pazarımıza bir gelelim arkadaşlar. Hemen oyuncularıma geliyorum. Ve Vinicius satılabiliyor. Yükselttiğimiz Vinicius'u satabiliyoruz şu anda arkadaşlar. 49'a satılabiliyor. Ben onu 51.5'a koyacağım. 51.5'a da satılır diye düşünüyorum ben Vinicius Junior için. Ve aynı zamanda ben buradan Rüdiger'lerimden bir tanesini sattım arkadaşlar. Ve hala burada benim bir tane daha satılabilir Rüdiger'im duruyor. Onu da videoda sizlerle birlikte satalım arkadaşlar. 9 milyon 400 bine bir tane daha Rüdiger sattım. Bu oyuncular da bu şekilde duruyor görmüş olduğunuz gibi. Fred'in değerine bakın abi. Gerçekten bayağı iyi. Ferdi nerede? Ferdi'nin de değeri iyi mi? Ferdi de 1 milyon bakın neredeyse. Yani gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu şekilde oyuncuları görebiliyoruz. Gayet iyi. Daha fazla yükseltme yapıp oyuncular da satabiliriz arkadaşlar. Burada Vinicius Junior'ı da satmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şöyle pazarda Vinicius Junior'ı bulsak nasıl olur acaba ya? Vinicius Junior'ı pazarda bulsak şöyle 94-94 yapamayız. 89 yapacağız burayı. Hemen arama diyelim arkadaşlar ve bir Vinicius Junior'ı sizlerle birlikte bulmak istiyorum. Ama nerede Vinicius? Vini neredesin? Neymar var. Neymar hala aynı durumda mı? Neymar da satılabiliyor mu? Ne kadar olmuş? Neymar da 50 milyon olmuş. Arkadaşlar herkes bayağı düşmüş ve Vinicius satılabilir halde. Diğerleri de satılamaz halde. Gerçekten ilginç ya. Hani cidden şaşırtıcı bir şekilde almış arkadaşlar bu durum. Sağ kanat mıydı sol muydu hatırlamıyorum ama herhalde birisidir. Evet. Şimdi Vinicius Junior hem alınabiliyor hem satılabiliyor. Bir tane daha Vinicius yapıp bir tane daha Vinicius da satabiliyoruz hatta. Öyle bir durum var arkadaşlar. Salah da satılabiliyor mu diye bakalım. Salah satılamıyor ama satıla belki bilir yani. Satılabilir belki. 93 yapıp aslında Salah satsak bir tane güzel olabilir ama Salah'ımız yok tabii ki. Vinicius'un satılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ve hesapta bir 70 milyon falan olacak. Güzel videolar falan yapabiliriz. Gen yükseltme düzenlemeleri falan filan yapabiliriz. Yani bu hesap bu şekilde. Diğer hesapta ama hiçbir şey yok. Yani gerçekten Bu hesabımız zaten 92 gen. Bu hesapta satılabilir bir tek Arnold var. O da satılamıyor arkadaşlar. Rüdiger'i zaten kullandığımız için satmıyoruz. Arnold da hala satılamıyor. Trent Alexander-Arnold'u bir türlü satabilecek bir yol bulamadık hiçbir şekilde. Şöyle Arno yazdım arkadaşlar, ben buraya bir aratma yaptım. Ve Trent Alexander-Arnold'a hemen bir bakalım. Alamıyoruz. Bu arada arkadaşlar yani şu hal gerçekten çok üzücü ya. Şu adamın şu hali 65 milyona satılıyor. Şu hali 132 milyona, yok bu hali değil. Bir dakika lan, bir rating yükseltsem mi acaba Arnold'u? Arkadaşlar ben Arnold'u bir rating daha yükseltmeyi bu videoda denesem mi ya? Bu hesapta mı şey fazla? Yani denesek ne olur acaba? Abi bu hesapta fazla değil aslında ya. Ben bu hesapta direkt 3 tane basıp 97 yapmayı denesem mi? Bütün riskimi, bütün aylardır biriken Mascherano'nun riskini şu an alıp Arnold'u sonra 130 milyona satmayı denesem mi diyorum şu an. Gerçekten, çünkü 96'lık Arnold hiçbir işimize yaramıyor. Deneyeceğim. 4 tane mi bassam ya? 4 tane basayım garanti olsun diyorum. Arkadaşlar hadi o zaman derece yükselttik, onayladık ve geldi. İşte bu %80 şansımızla Trent Alexander-Arnold budur abi ya. Gerçekten budur. Şimdi arkadaşlar bu hesapta da yaptık bunu ama umarım pişman olmayız. Şimdi arkadaşlar ben buraya MO almak istiyorum. Zaten MDO değil ama hem MDO'larımıza hem MO'larımıza bir bakalım. Pozisyonumuzdan MDO ve MO'larımıza bir bakalım arkadaşlar. Ben MDO'lu diziliş zaten kullanmam arkadaşlar. Yani beni biliyorsunuz, ben çok sevmem ama Arnold var diye zorunlu olarak kullandık. Evet arkadaşlar bakın Enzo Fernandez ve Gerrard kullanırız. Daha iyi olur bizim için ama şimdilik bir Philipp Lahm koydum. Bakalım Philipp Lahm ne durumda olacak. Şöyle kadronun reytingi düştü çünkü burada da Mascherano var arkadaşlar. Ama şöyle ben 4-3-3 atak yapıp artık Zidane'ı yüksek kullanacağım. Arkadaşlar 4-3-3 atak yaptım ben ve buraya MO'ları yerleştireceğim. Birisi Enzo Fernandez olacak tabii ki de ve diğeri de Steven Gerrard olacak. Ben bunları yerleştireceğim. Bunları kullanacağım. Bunlarla oynayacağım. Çünkü benim için bunlar daha iyi, daha iyi şekilde oluyor kadro bu şekilde benim gözümde. Ve arkadaşlar bu hesapta da Dudekler zaten sürüsüne bereket bir şekilde var. Bu hesapta 89'luk reytingleri böyle coştura coştura istediğimiz kadar 92, hepsini 92 yapabiliriz yani. Tak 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 89'ların hepsini 92 92 92 yapabiliriz. Bayağı bir coşturabiliriz. Bunlar için de hazırlıklarımızı yapıyoruz ama önce bizim yapmamız gereken asıl mesele, asıl olay tabii ki de burada Trent Alexander-Arnold'u satabilmek. Yani gerçekten dehşet olur satabilirsek. 131 milyona da ilk koyan benim. Eğer 131 milyona bu Arnold satılırsa gerçekten dehşet olacak. Hatta ben birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Satılırsa sizlere videoda onu da göstereceğim. Şuradan Rafinha'yı da ben bu arada arkadaşlar satayım. Oradan da bir para alalım. Yani böyle değerli oyuncular falan varsa satalım. Paralarımızı alalım. Hesaplarımız gerçekten coinsler bitik durumda olduğu için coşsun istiyorum. O yüzden bir bekliyoruz bakalım. Diğer hesapta da arkadaşlar Vini'yi sattık herhalde. Hemen gelelim. Burada Vini'yi satamadık mı daha? Vinicius Junior'ı daha satamadık ve şu an satılabilir durumda değil hiçbir Vinicius Junior. Arkadaşlar ben 53 yapacağım bu sefer. Fiyatını daha da yükselteceğim. En ucuz yine benimki olacak pazarda. Ve Vinicius'un satılmasını bekleyeceğim. Ve aynı zamanda Arnold'u biraz daha yükselttim. Ve onun da satılmasını bekliyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Biraz sonra karşınızda olacağım. Arkadaşlar gitme ihtimali olsa bekleriz ama tecrübeliyim ama bilgiliyim. Arkadaşlar bu Arnold'u ilk biz koyduk. Sizler de gördünüz. Ama bu Arnold'u herhangi birisi alsa bile bize mi gelmiyor yoksa satılmıyor mu? Kimse mi almıyor, istemiyor? Orasını gerçekten ben bilmiyorum. Umarım alınır, umarım satılır ama ben bunu 3 saatte 5 saatte beklesem satılmama ihtimali çok yüksek. Satıldığı zaman zaten sıradaki videolarımda ben size bunu gösteririm arkadaşlar. Ama şimdilik böyle kalsın ve aynı zamanda ama bugün sizlerle birlikte bir tane satış şu şekilde gerçekleştireceğim arkadaşlar. Tabi bayağıdır 49 milyon teklif duruyor ama şu anda gittiyse video şansına yapacak bir şey yok derim ama şu an bu Vinicius Junior'ın satılmasını bekliyoruz arkadaşlar muhtemelen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi video için erkenden satılması için birazcık pazarda neyse ona koydum. Ve arkadaşlar Vinicius Junior satıldı ve bir 50 milyonumuzu aldık. Geriye kalan 120-130 milyonumuzu da alacağız, yani sıkıntı yok. Şimdilik kadroda bu şekilde, bakalım neler olacak arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hesapları coşturmaya, geliştirmeye devam ediyoruz. Hoşçakalın, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.